açıkça belirtilmiştir. Cin suresi on birinci ayette geçen "İçimizde doğru olanlar da var, olmayanlar da" ifadesi onların tıpkı insanlar gibi düşünebildiğini ve hatta duygular geliştirebildiğini gösterir. Peki bu duygular aşk, şehvet ya da bağlılık olabilir mi? Cevap evet, olabilir. Üstelik sadece teorik olarak değil, yaşanmış vakalarda da karşımıza çıkıyor. Mardin'de yaşanan olay. iki bin on beş yılında Mardin'in bir köyünde on dokuz yaşındaki bir genç kız ailesine "Ben birine aşığım" diyerek evlenmek istemediğini açıklıyor. Ancak kimse bu kişinin kim olduğunu bilmiyor. Kız yalnız kaldığında odasında bir sesle konuştuğunu, bu varlığın onu koruduğunu ve geceleri onunla rüyasında buluştuğunu söylüyor. Aile bu durumu psikolojik rahatsızlık olarak algılıyor.